Sizin talimatınız üzerine buraya büyük bir Selahattin Camii inşallah planlıyoruz.
Kim yapacak orayı? Belediye başkanı mı?
Gülsan Sanayi Sitesi yıkıldığında inşallah hazırlıklara başladık.
Belediye başkanı mı yapacak?
O camiyi de inşallah buraya yapacağız.
Kim yapacak? Osman Bey, belediye başkanı mı yapacak? Kim yapacak?
Efendim,
Belediye başkanı mı yapacak? Kim yapacak?
beraberiz efendim, beraber yapacağız inşallah.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, camiyi bir Samsun olarak inşa edeceğiz inşallah. Bildiğiniz gibi buradan 250-350 döneme çıkıyor.
Birisi de sahip çıkamıyor ha.
Ayrıca Doğu Park'ta da 300 300 3 yok, biz yapacağız efendim.
<laughs> Ben yapacağım diyemiyor.
Samsun olarak biz belediye olarak yapacağız camiyi. Fakat burası 350-300 dönümde Doğu Park var.
Yakışır, yakışır inşallah. Sadece ben projeyi bir göreyim yalnız.
Toplam 654. Efendim size arz edeceğiz. Proje şu anda hazırlık aşamasında çiziliyor.
Tamam.
Size bir bitim noktasına geldiğinde alternatifli olarak size arz edeceğiz efendim. Saygılar sunuyoruz.
İnşallah.
Güzel Samsun'umuzdan saygılar, hürmetler sunuyoruz efendim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.